Evet arkadaşlar, fonksiyonlarda toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleriyle devam ediyoruz. 4 işlem yapacağız. Burada A reel sayıların bir alt kümesi, B de reel sayıların bir alt kümesi iken F A'dan R'ye, G de B'den R'ye tanımlı iki tane fonksiyon olsun. Eğer biz bu fonksiyonlarda toplama, çıkarma, çarpma veya bölme işlemi yapacak olursak tanım kümemiz kesinlikle, burayı farklı bir renkte göstereyim daha net anlaşılsın. A kesişim B kümesinde olmak zorunda. Yani tanım kümelerinin kesişimlerinde işlem yapabiliyorum sadece. Onun dışında bir işlem yapamıyorum. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tanım kümemiz hangi ikisi için de ortak olması lazım. Sadece o elemanlar için tanımlanabilecek toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemi. F artı gx şeklinde de yazılabilir. Biz bunu parçalayıp fx artı gx şeklinde yazabiliriz. Ya da çıkarma olduğunda f eksi gx olarak da yazabiliriz. Fx eksi gx olarak da yazabiliriz. Çarpma da yine aynı şekilde f çarpı gx'i fx çarpı gx olarak yazabiliriz. Burada kuralları da çarpabiliriz. Eğer değer isterse değerleri de bulup daha sonra çarpabiliriz. Bölme işlemine dikkat ediyoruz. Yine bölme işleminde f bölü gx'i fx bölü gx olarak yazabiliriz. Fakat burada da yine dikkat etmemiz gereken bir yer var. Gx kesinlikle sıfırdan farklı olacak. Çünkü paydada olduğu için tanımsız yapmayacak bunu. Buna da dikkat ediyoruz. Hemen bir aklında olsun kısmımız var. Buna bakalım. Fonksiyonların tanım kümesinin kesittiği aralıklarda 4 işlem yapılır. Evet, bunu zaten söyledik. Kavram yanılgısı olarak bir şey vermiş bize. F kare x eşit değildir fx'in karesine. Bu yanlış bir gösterim. Kareyi buraya da yazabiliriz. Dışarıda yazabiliriz. Burada bir sıkıntı yok. Eşitlik olacaktır. Fakat f kare x'i kareyi içeri alamayacağız. X'in karesi olarak yazamayız. Fakat dışarıda alabiliriz. Yani şunu yazabiliyoruz. F kare x yerine biz fx'in şöyle karesi şeklinde dışarıdan da gösterebiliriz. Fakat aşağıdaki gibi gösteremiyoruz. Buradaki eşitsizlik sağlanacaktır. Bunlara dikkat ediyoruz. Bunları bir sonraki kazanım videolarında devam ederek daha çok pekiştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.